Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anime clone Tycoon oynuyoruz ve yanımda minik Pınar var. Merhaba Pınar.
Merhaba.
Merhaba diyor o da. Şey, işte bu da onun adası, göstereyim şöyle. Bir tek buraya, buraya şey yaptım. Medic, Medic ve şunu, şunu kullanıyor. Ee, Pınar benim adayı bakalım mı?
Tamam. Bir saniye.
Gel, gel Pınar, benim ada şurada.
Tamam.
Beni takip et.
Şimdi gelebilirim.
Hem o, o değil arkadaşlar. Şey orada bir epey bir şey yaptım Allah. Oy, suya değmeyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki suya değdiğimizde ölüyoruz.
Öldüm.
Pardon, yanıyoruz. Canımız yanıyor. Canımız gidiyor. Pınar neredesin?
Öldüm, bu yüzden geri geliyorum ama.
Bakın <laughs> ölmüş.
Allah, çok az canım kaldı. Ölmemem gerek.
Daha bak sakın şurada ölme. Şurası benim yerim. Yer. Haberiniz olsun, yer. Evet arkadaşlar, burası benim yer. Geldik arkadaşlar benim yere.
Allah kahretmesin.
Tövbe ya. Pınar seni burada bekliyorum. Allah, ben de öleceğim. Oğlum ben de bekliyorum dedim. Öleceğim demedim ki. O değil de birazcık da yorulmuşum. Şöyle oturayım ben de.
Ya ne kadar gıcık bir şey bu gidip gelme işleri.
Eh, merhaba Pınar. Allah, öleceğim. Aa, arkadaşlar oyunu baga soktum. Arkadaşlar oyunu baga soktum. Arkadaşlar harbi oyunu baga soktum, gördünüz mü? Pınar şu anda ben taşın altın.
Neredesin?
Pınar dur bak sana göstereyim bir. Arkadaşlar şimdi de Bismillah deyip çıkıyorum. Oğlum ben çıktım çıktım çıktım. Ay.
Bir saniye, bir saniye.
Biz Pınar onu onu dur sana göstereyim.
Nasıl?
O bir ara şey bir ara yaptığımda da olmuştu. Geliyorum. Ya ah! Canım azaldı. Pınar neredesin?
Öldüm.
Dur Pınar, ben de öleceğim. Öldüm. Arkadaşlar tabii.
Neyse, ben bir yol buldum galiba, orada senin evine gelebilir. Aa, dur bakalım. Oy, niye denizin altına girdim acaba?
Arkadaşlar ben de galiba ben Pınar'ın evine nasıl gidiyordum?
Aa,
He, he gördüm. Arkadaşlar ben de dedim Pınar hala.
bakayım.
Pınar sen benim. Hay Pınar geliyorum. Tabii arkadaşlar nasıl bir baksa.
Ben o yolu hiç dönemeyeceğim.
E Pınar dur bak sana bug'ı göstereyim. Eh, dur sana orada kal. Canım azaldı benim.
Benim de.
Ana ben öldüm.
Of. Bir gelemedim ha.
Arkadaşlar aslında ben buraya alıştım da hala şey, eh, Pınar ne haber? Bak şu karşısı benim ev.
Selam.
Hop hop sen buraya atlayacaksın.
Tamam biliyorum.
Hadi iki kere. Çuv çuv.
Hı?
Ah, geliyor Pınar.
Gittim.
Evet arkadaşlar, bu videonun adı Pınar'ı bekleme challenge.
Bir daha.
<laughs> Pınar en fazla kim beklerse.
Ben acaba şunları biraz görsene.
Merhaba minik.
Gel buraya. Seni öldür.
Tamam, sen onları rahatça şey yok et.
Sana öldürmedim.
Ben de gideyim kendi adama bakayım. Ama daha hızlı yapayım ben şu şu.
Birazcık canım biriksin.
Eh.
Sonra geleyim. Denizde de niye şey oluyorsa.
O değil, denizde neden canımız acı şey gidiyor ki? Allah. Yedi bin.
Ay yine yeni düşman gelmiş. Zombili kız mıdır nedir?
Bombili kız mı?
Zombili kız.
Arkadaşlar alayım bunu. Aldım gitti. Arkadaşlar bu ne, komutan gibi, bir komutan asker gibi. Buna bunu görmen gerekiyor. Efsane bir şey aldım. kırk bine bir anime aldım. Neredesin?
Geliyorum.
Bak kırk bine bir an, anime klon. Gel bak.
Yürüyün lan.
Heh. Bakın burada, bak burada. Pınar.
Yiğit.
Neredesin?
Ya bir yürü gidin.
Arkadaşlar Pınar'ı kaybettim ben. Onu hemen bulup geliyorum.
<clears throat>
He, Pınar'ı gördüm. Pınar, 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 Pınar. Gel. Ha bak şurada elması varmış, alayım. Pınar, Pınar gelsene.
Neredesin?
Ben buradayım. <laughs> Merhaba Pınar.
Ben senin dükkanın içine girdim.
Bak e, yukarı çık yukarı. Bak bu bak altmış dört üretiyor bu saniyede. Neredeyse bu kırk bini, kırk.
Çok iyi.
kırk bini üretiyor.
Ben burayı merak ediyorum.
He buraya, buraya da arkadaşlar on bin koyayım. Nereyi merak ediyorsun?
Ay, tırmandım ve düştüm.
Neredesin? Öldün mü? He bak ha. Bak işte oranın orası ona, oranın yukarı sıkıntılı.
Cidden hissediyor musun şu anda beni bilmiyorum.
Sen o değil neredesin ya?
Senin küçük bir, bir yer var ya, oradayım.
He bu,
Ay ya, burası ne güzelmiş.
he sen orada güneşlen, ben geliyorum.
Ay Allah.
Bak Pınar, buradan şuraya atlayacağım. Aslında bu sen de atlarsın. Bu kadar basit işte. <laughs> Göstereceğim şey buydu. Ya atak yapacağım sana. Atak yapayım mı sana? Bak benim efsane ataklarım var. Neyse ben gideyim.
Ne ata. Ay uzak
Arkadaşlar kapının üstünde duruyorum. Pınar baksana, kapının üstünde duruyorum. Neyse boş ver. Ben şu...
kapının üstüne mi atıyorsun?
Evet az önce durdum da pardon. Senin kafana düşebilirdim.
Tövbe tövbe. Anne kafa.
on beş K mı? Bizimki çok çabuk birikir o. Arkadaşlar ama siz de basitsiniz ya.
Ee, ben öldüm.
Ben sizi çok basit öldürürüm. Pınar dur, bir yanlışlıkla sana vuracağım. Bak bak önüne geliyor böyle böyle sektire sektire vuracaksın. <laughs> Top, top gibi. Pınar gel bak. Beni takip et. Pınar bak ben buradayım. Pınar. Gel. Bak bu kapıdan şey açmadan geçmek istiyorum da şuradan şöyle yap. Anladın mı?
Anladım.
Gel bak burada da savaşabiliyoruz. Ama burada animelerle savaşabiliyorsun.
Bilmiyorum.
Az öncekiler böyle yumruk hiçbir şey yapmıyordu. Bunlar böyle yumrukla. Allah. Kaç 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 kaç. Benim canım azaldı Pınar. Birazcık canım dolsun. Ya şurada bir yerde can yeri yok mu? Cana ihtiyacım var benim. Pınar neredesin?
Vallahi benim canım azalmıyor.
Hı? Azaldı mı?
Hayır azalmıyor.
He, senin burayı yol yapman gerekiyor. Yol yapınca sana da herkes saldırmaya başlar. Merak etme.
Niye?
Arkadaşlar tabii onun canı azalmıyor da o yüzden ben diyorum.
Vallahi canım azaldı. Ya buraya dur. Ay beni geldi sandım.
Pınar neredesin? Ben senin adaya gitmem gerekiyor. He, Pınar'ın adası tam tam da şu karşıda. Pınar senin adanı gördüm galiba. Ama canım azalacak oraya giderken. Ah, Pınar senin adaya gelmek için ne zorluklar çektiğim ne.
Sen kime yapıyorsun? Git buradan. Git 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 git.
Pınar amma komiksin ya. Orada da Pınar'ı ben bulamıyorum.
Sen neredesin?
Arkadaşlar o sırada paramız da çok güzel birikiyor. Ben şu anda öldüm. Senin yerine gidiyorum. Canımız az azaldı birazcık da ama neyse. Siz arkadaşlar şu atlayışı çok sevdim. Allah kafam çarptı. Kafam çarptı. Kafam çarptı diyorum ya, kafam çarptı. üç iki bir. üç iki bir. üç iki bir. Burası Pınar'ın adası mı? Evet. Pınar ben geldim. Komşu ben geldim. Komşu yok.
Canım benim ben benim Senin evindeyim.
Şimdi ben kendi evime geliyorum. Sen orada dur. Arkadaşlar ben ışınlanma gücüm var.
O zaman
Şimdi onun yanına ışınlanacağım.
bu ne ya?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar az önce ışınlandım. Pınar ben evin içindeyim. Işınlanma gücümü kullandım da.
Ben sen kendi evine gel.
Ben kendi evimdeyim <laughs> zaten. Ay ay ay.
Kardeş kendi evine gel yeterli.
Ben kendi evimdeyim şu anda. Ay ya.
Ben şu anda savaşıyorum zaten bunlarla.
Oo.
Seni göremiyorum.
He tamam geliyorum.
Aa, yeni yaratık oluşturdum. Baksana savaşa savaşa.
Tamam o zaman arkadaşlar biz biraz savaşalım da paramız biriksin.
Bana niye?
Arkadaşlar burada yirmi K'ya bir şey var, onu alıyorum.
Ya ben bu burslara çok gıcık oldum.
Bursları sevmedim mi? <laughs> E dur tamam o zaman değiştireyim, ne oldu ki? Değiştirebiliyor musun da istersen?
Düşmanlarını mı?
Hayır şey benim animelerim bak, ben bunu değiştirebilirim istersen.
Ben seninkileri mi öldürüyorum?
Hayır hayır istersen ben kendi böyle animelerimi değiştirebilirim. Bak buradaki savaşa animelerimi değiştirebilirim.
Ha anladım.
Hani Bruce'u sevmedim dedin ya. Neyse arkadaşlar biz he hemen bir paramız biriksin bir şey alalım.
Neyse ben evime gidiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben burada bir şey buldum, spawn'ı diyor. E spawn.
Oyun parkı sandım adamı.
Oo bunlar büyüdüm, dev oldum. Bunlar büyük, kocaman oldum.
Değil mi?
Evet.
Sen bu mu?
Evet buyum. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Ne yaptın yine?
Bilmiyorum şuradan spamladım. Öylece büyüdüm. Pınar neredesin? Pınar bir de çift.
Ne yaptın?
Bir de Pınar. Pınar gel göstereyim. Neredesin Pınar? Ben şuradan spamladım. Şurada spam yazıyor ya, oradan spamladım kendimi. Ben de gideyim de birazcık düşman öldüreyim. <laughs> Of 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 efsaneyim artık. Ve benden korku, ben geliyorum. Patronunuz. Alın.
Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
He ben mi? Pardon. Ben birazcık saldırgan oldum da artık.
Hiç haberin Var, haberim var.
<laughs> Arkadaşlar saniyeli sürüyormuş. Sıfır oldum.
Yani biraz sonra gidecek.
Ana bitti. iki bin iki yüz doksan dokuz para istiyor. Olur, bizde para çok. Zaten arkadaşlar biz de biz zenginiz. He. Aslında bu daha önceden gelseydi çok güzel olacaktı. Ben de diyorum üstümüzdeki arkadaşlar saniye ne işe yarıyor? Neyse arkadaşlar artık çok uzun oldu. E, dev olarak videoyu bitirmek istiyorum.
Yani.
Çünkü hoşuma gitti o.
Birikmiş, beş bin liram birikmiş burada dura dura.
Arkadaşlar iki bir dahakine iki yüz doksan dokuz Robux mu? Robux mu istiyorsun?
Böyle bir bir yaptırırsam
Ana Allah. Arkadaşlar ya keşke bilseydim. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Yuhuu. O değil, ben de epey bir uçuyorum. Sonra bari bitirişi denize yapalım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Ben de epey bir yuvarlandım ya. <laughs> Bir, hadi görüşürüz. Parçalarım da size görüşürüz diyor. Bay bay.